Ey çölleşen ruhuma vefa nefesiyle üfleyip ölgün bakışlarıma fer veren sevgili. İnsan bilmediğinin cahiliymiş. Evvel bilmezdim zorluğunu hasretin. Sayılı gün çabuk geçer sözüne inandım. Sensiz geçen saniyelerin saat olduğunu gördükten sonra teselliler teskin etmiyor sevgili. Sensiz kaktüsten beter sılanın gülleri, meltemi kara yel, dostları darda el, hüzne gebe günleri firakınla doğurdu çile. Anladım sensizlik, demek ki demekmiş binlerce gayle. Ey yokluğuyla huzurun tılsımı bozulan sevgili, bir tın sesi duymak için nice mızraplar kırdım bu tellerde. Nafileymiş çabalarım, teller de taş kesilmiş. Geç anladım sevgili, geç anladım. Senin uğruna ağlayıp gözden, dövünüp dizden olduğun davaya zeval gelmesin diye karnımı geniş tuttum. Neler neler düğümlendi gırtlağıma. Hele çıldırılması gereken yerde çıldırmayan gamsızları gördükçe çıldırdım sevgili, çıldırdım. Sevgili, somurtmuş karşımda baykuş misali, benimle yatıp benimle kalkan kara gün düşünceleri. Şimdi daha çok özlüyorum evvelki günleri. Heyhat, dudaklarımda bir hüzzam şarkıdan başka şey kalmamış. Ey gülüşü gönlü gülşene çeviren sevgili, çiçekleri merhem devasız yaralara, rüzgarı ruhlara esenlik ülkem, artık baharı sensiz geçirecek. Başakların boynu bükük biçilecek. Bohçasına sensizliğin hüznünü çıkınlayıp, belki de bir daha dönmeyecek turnalar. Sevgili, sen gittin. Şimdi kımıl kımıl yüreğimde sancılar. Gülmeyi unuttum ağladığım görülmese de.
Devasa dertler tosluyor metanete. Zorluyor isyana tarihi şartlar mücrimi. Himmet, azıcık himmet sevgili. Ey Elest bezminde Rahman'ın fıtratını merhamet ve muhabbet üzere şekillendirdiği şefkat ülkesinin müşfik hakanı. Kervanlar dünyanın dört bir yanında selamınla selametli yol alır. Konar göçer yörükler hatırınla sınırsız coğrafyalara. Beride ben ekmeksiz susuz, elsiz ayaksız, kolsuz kanatsız kaldım ıssız sahralarda. Korkum ne kurttan ne kuştan ne de eli kanlı haramiden. Korkum senden geriye kalmaktı. O da geldi başa sevgili. Kaldırım taşlarının paçalarıma tükürdüğü ülkemde öyle demli hüzünler tattım ki misli yoktu zehirde. Cömertçe tebessümler dağıttım en pahalı insanlara. Hep kesirli sayılar kaldı elimde bugünden yarına. Bülbülün ağzını öykünen kargalar aksırdı en iğrenç şekilde evimizin önüne. Dostlarımız düşman oldu körü körüne. Tahammül edemedim. Çıktım 50'sinden sonra gurbete. Sana yakın olmak için sevgini sal yapıp okyanuslar açtım delice. Hep bir engel çıktı koştukça sana. Kapandı yollarım, nasip olmadı uslat. Sevgili, ah sevgili. Yunus'u balık yutmuş, Yusuf'u kuyu. İbrahim'i alevler, Nemrud'u huyu. Çıkmışlar selamete salih olanlar. Ben sahilde sancılı bir ömür boyu. Saldırıyor dört yandan dört nala dertler. Umur umursamaz ukala fertler. Nafile arıyorum anlayan gönül. Ötelere gitmiş, ötelere gitmiş merdoğlu mertler. Yine de umutsuz değilim sevgili. Bir cemre bekliyorum. Lodos'un hışmına uğramadan düşüp coğrafyama, yeşertecek kurumuş sevgi adına ne varsa. Selamlar sevgili. Mekanın cennet, ruhun şad olsun. Ruhun şad olsun sevgili.